Hasan Ilgan hocam bende kansızlık vardı. Çemen seti kullandım. Kontrole gittim. Hiçbir sorun çıkmadı. Artık daha enerjik hissediyorum. Hep mutluyum. Hocam sizin sayenizde yazın bile üşüyordum. Artık kışın evin içinde atletle gezebiliyorum. Kolay gelsin. Hocam size. Bu ülkenin bir numarasısınız. Evet, bu sahada bir numarayım. Bu sektörde. Rakipsiz. Ben Türkiye'de bir numara değilim ya. Dünyada bir numarayım. Evet, çok iddialısın diyeceksin. Evet, yok. Şimdi Amerikalı, Avrupalı, Japon, Çin falan filan herkes yüzlerce firma ürün üretiyor. Arkadaş, Ormus Gold beyinde tadilat, tamirat yapar. Ormus Gold mesela. 10 binden fazla şirket, sektör, adam falan filan Ormus Gold üretiyor. 10 bin. Ne yapıyor adamlar? Tuzlu su ve birazcık altın bitti. Biz ne yapıyoruz? Bor. Beyinde, sinir sisteminde, lenf sisteminde, bağ dokusunda, orada burada, şuradaki her türlü zehiri absorbe ediyor. Ama bu bor herhangi bir bor değil. Monoatomik halde. Alüminyumu zıttı bir element. Kalsiyumu zıttı bir element. Lüzumsuz kireçlenmelere sebep olan kalsiyum oraya buraya depolanan kireci çözüyor. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalarda alüminyum var. Alüminyumun vücuttan atılmasını sağlıyor. Sadece bu değil. Kimyasal zehirleri vücuttan atıyor. Çinko içerir. 300 çeşit enzimin kofaktörü. 300 çeşit enzimin ulaşabilmesi için çinko gerekir. Buradaki monoatomik halde herhangi bir çinko değil. 400 çeşit enzimin kofaktörü magnezyum. Buradaki magnezyum monoatomik halde. Bizim üretmiş olduğumuz Ormus Gold, Ormus Gümüş, Ormus Demir, Ormus Çinko, Ormus Demir. Dünyada yok. Adam iyonik iron demiş. Yani iyonik demir. Sadece birazcık demir var. Nanometre boyutta Amerika'da. Biz ormusunu yaptık. Benzeri yok. Şimdi kansızlık, demir eksikliği nedeniyle ortaya çıkan kansızlığa karşı Demir hapı kullanırsan bulantı yapar, şu yapar, bu yapar. Bir sürü yan etkisi var. Orme demiri kullanırsan monoatomik olduğu için herhangi bir yan etkisi yok. Çünkü hücre içerisine girer, çekirdeğine girer, çekirdeğin çekirdeğine, çekirdeğinde kromozom, kromozom DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asit. İnsan vücudunda ulaşamayacağı nokta yok. Nokta. O kadar. Dünyada 2 milyar insanda demir eksikliği var. Demir eksikliği kansızlık demek. Kansızlık, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik demek. Tükenmişlik demek. Vesaire vesaire. Birçok sorun demek. Evet. Hem beynen hem bedenen çalışmaması. Ormus demir. Benzeri yok. Niçin benzeri yok? Kaliteden taviz vermiyoruz. Bundan dolayı.